Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, göklerin haberlerini bize taşıyan, arştan sesler getiren sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği hadisi şerifte buyuruyor ki, insanlar, Müslümanlar, şu camide namazı birinci safta kılmanın ne kadar kıymetli bir iş olduğunu bilselerdi, camilerin kapısına kura sandıkları konur, kuradan çıkanlar ancak birinci safa gidebilirlerdi. Yoksa kan akardı birinci safa gideceğiz diye. Şimdi de öyle oluyor ya zaten, cuma namazında arka saflar doluyor, ön saf boş. Kafalarımızda bir hep gerisi duruyor çünkü. Şeytan bizi ileri hedeflerde, safta bile geri tutuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennetteki sıralamamızı, oradaki pozisyonumuzu izlediği için, bilseydiniz birinci safta ne kadar sevap kazanıyorsunuz. Kur'a ile ancak birinci safa adam bulunabilirdi. Kardeşlerim, namaz Müslümanlıktır. Müslümanlık da namazladır. Müslümanlığın başka emirleri de var şüphesiz. Ama sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Namaz. Önce namazla başlayacağız. Varsa namaz, gerisi kolay. Yoksa namaz, vay gerisinin haline. kırk hac bir sabah namazı yapmıyor çünkü. Kategorileri farklı. Ekmek isteyen birisine, açım, ekmek istiyorum diyen birisine bir ayakkabı verelim sana, çok pahalı hem de, diyebiliyor musun? Kategorisi farklı onun. Namaz bambaşka bir şey. Müslümanlığımızın simgesi, şehirlerimizin simgesi minareler olduğu gibi, ruhlarımızın simgesi de namazdır. Delikanlılığın ölçüsü namazdır. Müslüman kadınlığın ölçüsü namazdır. Çocuklar analarını emzikleri sütten çok kıldığı namazla hatırlıyorsa, anam rahmetli öyle bir kadındı ki, ezan okununca üç çocuk biz çatlasak da bizimle ilgilenmez, namazını kılar, ondan sonra yemek verirdi bize. Ya Allah, bu ne kadın yahu? Bu ne kadın be? Meryem gibi bir kadın bu be.
Misafirmiş, şuymuş, Müslüman kadının öyle işleyişi olur mu namaz vaktinde? Dedirtti ise çocuğuna, uzun vadede baskı yaparak, de böyle anan için, ben ölünce diyerek olmaz bu. Kim kimi kandıracak? Damarlarımızda olup bitenlerden haberi olan bir Allah'ımız var bizim Celle Celaluhu. Alimun bizâtis sudur. O kılcal damarlarda ne dönüyor onu da biliyor Allah.